yirmi Nisan, yirmi Mayıs tarihleri arasında doğanlar için Aralık iki bin yirmi beş Boğa Burcu yorumu. Yılın son ayı, yıl sonu, kalbin sonu, umudun başlangıcı enerjisiyle karakterizedir. Boğa burcu bireyleri, kariyerlerinde, aşk hayatlarında ve finansal durumlarında kuru toprağın sulanmaya başlaması gibi yavaş yavaş istikrar kazanacaklardır. Yavaş ama emin adımlarla ve istikrarlı bir büyümeyle. Kariyer, yeni yollar açılmaya başlıyor. Geçtiğimiz yıldan yorulduysanız, bu ay fırtınadan sonraki gökyüzü gibi olacak, ılık bir esinti esecek ve ilham getirecek. İş, bunu gerçekten yapabilirim gibi hissettirecek. Bir sonraki adımı atmaktan korkmayın. Yetenekleriniz düşündüğünüzden daha olağanüstü. Ancak korkudan dolayı ek işlere girişmeyin. Boğa, bir başarı kalesi inşa edecek kadar güçlüdür. Finansal olarak, yıl sonunda önemli harcamalarla karşılaşacaksınız. Ancak bunları iyi yönettiniz. Bu yıl parasal açıdan oldukça stresli geçti. Ancak Aralık ayı yenilenen nefes ayı. Kendinizi daha fazla kontrolde hissedeceksiniz. Aşk, bekarlar için sade ama derin bir sıcaklık. Birisi yavaş yavaş ama emin adımlarla hayatınıza girecek. Uzun vadeli ilişki enerjisi, ilişkide olanlar için parlamaya başlıyor. Atmosfer, kışlık bir yuva gibi yumuşak ve sıcak. Bekleyen sorunlar yavaş yavaş çözülecek. Boğa burcunun aşkı dramatik değil. Ancak düşündüğünüzden daha derin, daha özel ve daha değerli. Her iki partner de yorgun olduğu için ufak tefek yanlış anlamalar ortaya çıkabilir. Sağlık, zihinsel sağlığınız iyileşecek. Önceden biriken stres azalacak. Yeterince uyumak ve ılık su içmek gibi basit öz bakım önlemleri, fiziksel önlemlerden daha ciddiye alınmalıdır. Kehaneti sonlandırırken, inandığınız kutsal varlıklar bu yeni yıl boyunca size bereketlerini bahşetsin. Hayatınız huzur, sevgi ve doğru yolda başarıyla dolu olsun. Eski yılı geride bırakıp, kötü şeyleri geride bırakıp iki bin yirmi altıya sadece mutlulukla girelim. Teşvik için beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni kliplerimizi kaçırmamak için abone olun. Ocak iki bin yirmi altıda görüşmek üzere.